Bugün tombişlerin beyinlerini çalıyorum. Çaldığım beyinleri beyin dükkanında satacağım ve bu sayede zengin olmaya çalışacağım. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Tombiş beyin dükkanımız açılmıştır. Şimdi ilk önce çalınacak Tombiş'in beynine bakalım. Ana, bizim Tombiş. Arkadaşlar gideceğim şimdi bizim Tombiş'in beynini çalacağım ve sonra dükkanımıza satılığa koyacağım. Haydi bakalım, acaba bugün milyoner olabilecek miyiz? Bunu başarabilecek miyiz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar Tombiş'in telefondan canlı konumuna baktım Tombiş'in ve Tombiş'in burada olduğunu gösteriyor konum. Ama burası neresi ya? Tombiş burada ne yapıyor acaba? Neyse şurada kapı var. Şöyle kapıya gidin de bir içeriye bakayım sessizce. Şöyle açayım. Ah, işte arkadaşlar Tombiş orada. Burası laboratuvar gibi bir yer lan. Burası neresi oğlum?
Bu yaptığım iksir sayesinde çok kaslı olacağım ve bütün kızlar bana aşık olacak. Ve bu sayede Göğe amcanın bütün kız hayranlarını kendime aşık edeceğim.
<gasps> Arkadaşlar Tombiş'in gizli planını gördünüz mü? Tombiş'in gizli planı buymuş. Şimdi bekle bakalım sen Tombiş. Arkadaşlar şuradaki iğneyi elime alacağım ve Tombiş'i bayıltacağım. Sonrasında Tombiş'in beynini çalacağım. O bizi görmeden şöyle şuradaki iğneyi alayım elime. İğneyi elime aldım. Ve şimdi arkadaşlar gidelim Tombiş'e batıralım. Ha ha!
Ana! Ne oluyor? Lan Göğe amca ne yapıyorsun sen?
Olamaz, batıramadım iğneyi. Buraya gelsene, bayıltacağım. Ha!
Aa, kaçmam lazım. Ya sen manyaksın. Bırak beni, ne yapıyorsun?
Tombiş buraya gel, uyutacağım seni. Uyutmam gerekiyor. Uyutmam gerekiyor. Allah, yine batıramadım arkadaşlar. Neredesin? İşte buradasın. Ha! Aa! Olamaz, yine kaçtı elimden.
Yürü git. Sen manyak. Manyaksın sen.
Kapıyı kapattım. Buradan kaçamazsın. Ya seni bu iğneyle bayıltırım ya da çok fena yaparım. Ne dediklerini duydum Tombiş.
Yürü gitme. Bana bir şey yapamazsın sen, tamam mı?
Demek ki öyle. Gel bakalım Tombiş. Şimdi sana batıracağım. Al bakayım.
Mi, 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 mi. Mi, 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 mi.
Tamamdır arkadaşlar. Bu uyutucu iğne sayesinde Tombiş'i bayılttık. <laughs> Artık iğneye gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar artık Tombiş'in beynini çalabilirim. Şöyle hop, tamamdır. Tombiş'in beynini aldım arkadaşlar. Bakın şu an elimde. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu beyni beyin dükkanımıza götüreceğiz ve bunu satılığa koyacağız. Evet, beyin dükkanına geldim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an elimde Tombiş'in beyni var. Ve bunu arkadaşlar dükkanımıza satılığa koyuyorum. İşte bu. Artık arkadaşlar dükkanımızda Tombiş'in beyni satılıktır. Ama bunları daha satabilmem için diğer Tombiş'lerin de beyinlerini çalmam gerekiyor. Haydi bakalım o zaman. Şimdi sıradaki Tombiş arkadaşlar kız Tombiş'miş. Gidelim ve onun da hemen beynini çalalım, dükkanımızı geliştirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kız Tombiş'in evine geldim şu anda. Ama arkadaşlar beni bu halde içeriye kesinlikle almaz. O yüzden buraya gelirken yanımda bakın Tombiş iksiri aldım. Bu iksir içince arkadaşlar Tombiş'e dönüşeceğim ve bu sayede kız Tombiş'in beynini çalabileceğim. Hadi bakalım o zaman iksir içmeye başlayalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tombiş'e dönüştüm. Haydi bakalım o zaman gidelim şöyle kapıyı çalalım. Kız Tombiş, kız Tombiş, ben geldim.
Ula kapı çalıyor. Aynen benim canım tombişim. Aşkım.
Ay, kız Tombiş beni öptü. Tombiş'im nasılsın, iyi misin? Seni çok seviyorum ula, aşkım benim.
Ula ben de seni çok seviyorum bir tanem. Bak senin için şöyle bir sürü kekler, pastalar, çörekler yapmışım. Hadi gel bakalım şunlardan ye bir tane.
Yiyin bakalım aşkım benim. Arkadaşlar ya of ya, beni öpüp falan duruyor bu ya, iğrenç. Şöyle bakayım bir tadına. Gerçekten de çok iyi olmuş kız Tombiş. Ellerine sağlık.
Ula senin yarım ben tombişim benim. Hadi gel bakalım seninle birlikte film keyfi yapalım romantik. Aşkım seni çok özledim.
Of ya arkadaşlar ya, ben bunu nasıl çalacağım beynine?
Hadi sana lo gel bakalım şuraya hadi.
Tamam tamam tamam, hemen geliyorum. Bir tanem benim canım sevgilim. Canım kız Tombiş'im. Şöyle beynini çalsam aslında çok iyi olur.
Ula aşkım benim. Gel seni şöyle yanağından bir öpeyim bakalım.
Aa, yeter be yeter. Aa, ben Tombiş falan değilim kız Tombiş, tamam mı?
Ula ana Gürol amca senin burada ne işin var?
Şimdi şöyle kapıyı kapatayım da kaçama. Senin beynini çalmaya geldim kız Tombiş. Beynini çalacağım. Buraya gel.
Ula olamaz lan, bırak beni manyak. Çık çık peşinden peşinden git.
Buraya gel. Buraya gel. Şimdi beynini çalacağım senin, buraya gel.
Ula manyaksın sen. Sen valla manyaksın. Manyaksın, buraya gel.
Aha, şimdi tuttum seni. Hiçbir yere kaçamazsın kız Tombiş. Haydi bakalım. Tamamdır. <laughs> Kız Tombiş'in de beynini çaldım. Hadi bakalım arkadaşlar, kız Tombiş'in beynini de hemen beyin dükkanımıza götürelim ve rafımıza koyalım. Sonrasında satışa sunalım. Tekrardan beyin dükkanımıza geldik arkadaşlar. Kız Tombiş'in beyni de şu an elimde ve onu da şöyle rafımıza satılığa koyduk. Evet, şu an elimizde arkadaşlar Tombiş ve kız Tombiş'in beyni var. Daha çok Tombiş'in beynini toplamamız lazım. O zaman sıradaki Tombiş'imiz <gasps> Yeşil Tombiş. Ona Yeşil Tombiş'e gideceğiz arkadaşlar ama bu biraz zor olacak gibi. Neyse, biz bunu başarırız. Haydi bakalım Çalışkan ailesi. Gidelim ve şimdi Yeşil Tombiş'in de beynini çalalım. Yeşil Tombiş'in evine geldim. Ama arkadaşlar Yeşil Tombiş'in evine gidebilmem için buradaki asit parkurunu yapabilmem gerekiyor. Şuna bakın, eğer bir düşersem arkadaşlar asitte yanarım. O yüzden çok dikkatli olmam lazım ve gitmem lazım arkadaşlar. Yeşil Tombiş'in beynini çalmam lazım. Haydi bakalım o zaman parkurumuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Buraya atladık arkadaşlar. Sonrasında şöyle atlıyoruz, işte bu. Woohoo! Buraya gelmeyi başardım. Bekle beni Yeşil Tombiş. Senin o beynini çalacağım oğlum. Haydi bakalım arkadaşlar, sonra şöyle atlayalım. Aa! Olamaz. Az kalsın arkadaşlar, düşüyordum asite. Tamam. Dikkatli olacağım. Haydi bakalım. Ha! Ah! İşte bu.
Sonra şuraya atlayacağız. Hoppala. Tamamdır. Ve buradan da buraya. İşte bu. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok az kaldı. Parkurun neredeyse %70'ini tamamladım. Haydi sonra buraya atlayalım ve ondan sonra buraya. İşte bu. Woohoo! Ben parkur prosuyum. Sonrasında buraya arkadaşlar. Evet. Sadece önümde bir blok kaldı. Kapıya neredeyse ulaştım. Hadi bunu da yapabilirim ama burası birazcık boşluk arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Oh, yaptım be. Vay, o site düşmeden yaptık arkadaşlar. Ve şöyle içeriye girelim. Aha, işte yeşil tombiş orada.
O ne ya? Bu ne oğlum la? Gidin ne yarasalar, evimi yarasa bastı ya. Neyse şöyle evimi düzenleyeyim. Oğlum çıksana la yarasa, çık la şuradan ne? Oh, beni sinirlendiriyorlar vallahi ya. Neyse şöyle şöyle düzeltelim. Tamamdır. Sonra sen de çık la bir. İşte bu. Oo, evimi düzenledim ula.
Arkadaşlar yeşil tombiş bataklıkta yaşadığı için evini yarasalar basmış, iğrenç. Ama şimdi gideceğim, onun beynini çalacağım. Şöyle gidelim. Hop.
Ona ne oluyor la? La ne yapıyorsun la burada Göğe amca?
Buraya gel. Beynini çalacağım senin, buraya gel. Ha, tutamadım seni. Buraya gel. Tutamıyorum. Aa, olamaz, yanlış şey yarasayı tuttum.
Ha, bırak beni la, bırak beni.
Buraya gel. Kaçamazsın benden. Buraya gel, kaçamazsın. İşte bu. Köşeye sıkıştın.
Aa, sen manyaksın Gürol amca, seni var ya mahvedeceğim.
Ha, beynini aldım yeşil tombiş. <laughs> İşte bu. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen dükkanımıza geri dönelim ve yeşil tombişin de beynini rafımıza koyup satılığa sunalım arkadaşlar. Gitgide bütün dükkanımız doluyor. Vallahi arkadaşlar ya. Harbiden yani yeşil tombiş birazcık beni yordu. Ama olsun olsun. Sonuçta arkadaşlar bakın, yeşil tombişin de beynini rafa koymayı başardık. Oğlum bizim karşımızda kimse duramaz. Ben kafaya bir şey koydum mu yaparım yani arkadaşlar. Tombiş beyin dükkanımız gitgide gelişiyor. Ve sadece şu anda 2 tane tombişimiz kaldı. Ve sıradaki tombişimiz ise Mafya Tombiş. Mafya Tombiş'in beynini çalmak kolay olmayacak. O yüzden arkadaşlar silahımı çıkardım. Her an yani çatışma çıkabilir diye ne olur ne olmaz silahımı aldım arkadaşlar. Bakalım acaba Mafya Tombiş'in beynini çalmayı başarabilecek miyiz? Eğer çalamazsak arkadaşlar beyin dükkanımız batar. Hadi bakalım gidelim.
Herkes silahını hazırda tutsun. Duyduğum kadarıyla Gürol amca bütün tombişlerin beynini çalıyormuş. Duydunuz mu? Hepiniz tetikte olun adamlarım. Haydi bakalım, ben içeride bekliyorum. Eğer bir sıkıntı olursa hiç acımayın. Gürol amcaya vurun gitsin. <laughs>
Olamaz. Arkadaşlar şuna bakın. Mafya Tombiş'in onun beynini çalacağından haberi olmuş. Ve bir sürü silahlı adam koymuş. İyi ki yanıma silahımı almışım. Hadi bakalım o zaman. Burada büyük bir çatışma dönecek. Ama ben illaki Mafya Tombiş'in beynini çalacağım. Hey, buraya gelin bakalım.
Olamaz! Baskın yedik! Şunu durdurun! Gürol amca geldi! Gürol amca!
Beni kimse durduramaz oğlum. Beni kimse durduramaz. Hepinizin işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Uhu, çatışmaysa çatışma. Hadi bakalım. Olamaz. Arkadaşlar çok fena ateş ediyorlar. Gel bakayım sen de buraya. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Hey mafya Tombiş. Neredesin? Dışarı çık korkak. Neredesin? Gelin bakalım, sizin işinizi bitireceğim oğlum.
Saldırın, saldırın adamlarım, haydi şunun işini bitirin. Olamaz, başkanı almaya geldi. Saldırın şuna.
Buraya gelin. Mermim bitti arkadaşlar. İşte mafya Tombiş oradasın.
Saldırın, şunun işini bitirin. Hadi, hadi.
Bana bir şey yapamayacaksınız. Sen de gel bakalım şöyle. Oh, işte bu. Görüyor musun mafya Tombiş? Bütün adamlarını öldürüyorum oğlum. Bana hiçbir şey yapamazsın. Gel bakayım sen de şöyle bam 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 bam. <laughs> Ve bütün adamların işini bitirdim mafya Tombiş. Hemen buraya gel.
Tamam, tamam, lütfen bana zarar verme. Lütfen bana bir şey yapma.
Buraya gel bakalım. Şuraya geç. Çabuk çabuk.
Tamam, tamam, özür dilerim.
Şimdi senin bu çekiç ile beynini çalacağım mafya Tombiş. <laughs> Ha, al bakalım, al bakalım, al bakalım. <laughs> Ve mafya Tombiş'in de beyni yere düştü arkadaşlar. Hemen şöyle beynini alalım. Tamamdır. Woohoo! Vallahi bu biraz zorlayıcı oldu arkadaşlar. Baya bir çatışmamız gerekti. Ama eninde sonunda mafya Tombiş'in de beynini almayı başardım. Vallahi arkadaşlar, beyin dükkanımıza geldik ya. Ne kadar yoruldum mafya Tombiş'te be. Harbiden bayağı bir yorucuydu arkadaşlar. Oh, neyse ama almayı başardık mafya Tombiş'in beynini. Hadi bakalım o zaman. Rafımıza şöyle yerleştirelim ve mafya Tombiş'in beynini de koyduk arkadaşlar. Ve en son Tombiş. Ölü Tombiş arkadaşlar. Ölü Tombiş'in beynini çalacağız. Ve ölü Tombiş bildiğiniz üzere arkadaşlar tabii ki de mezarlıkta olur. O yüzden şimdi bizim köyün mezarlığına gideceğim. Bakalım acaba ölü Tombiş orada mı? Bakalım şöyle mezarlığa. Ana arkadaşlar, ölü Tombiş yok. Çünkü şu an hava gündüz. O yüzden ölü Tombiş yok. Maalesef ki arkadaşlar bu mezarlığın şöyle başında bekleyeceğiz akşam olmasını. Çünkü ölü Tombiş arkadaşlar mezarlıkta akşam saatlerine çıkar. Akşam olunca ölü Tombiş buraya gelecek ve onun beynini çalacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ölü Tombiş şu anda mezarlıkta akşam olduğu için. Ana, hadi bakalım. Şöyle sessiz bir şekilde onu uyandırmadan gidelim arkadaşlar yanına doğru. Ölü Tombiş'in beynini şöyle çalacağım. Ağzından içine gireceğim ve beynine gireceğim. Ondan sonra arkadaşlar beynini çalmayı başaracağım. Hadi bakalım şöyle yavaş yaklaşalım yaklaşalım. Zıplayalım. Aa! Arkadaşlar şuna bakın. Şu an ölü Tombiş'in beyninin içindeyim. Ama arkadaşlar ölü Tombiş'in beynini çalabilmem için Onun beynine giden bütün kabloları tamamlamam gerekiyor. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Kablolar kopuk. Bunları tamamlarsam eğer beyni çalışacak ve beynini çalacağım. Hadi bakalım. Şöyle sandıktan arkadaşlar bütün kabloları aldık. İlk öncelikle kırmızıları tamamlayalım. Şu kırmızıyı şöyle yerleştirelim. Burada bir tane daha varmış. Kabloyu şöyle düzeltip bunu yerleştirelim. Sonra bir de buradaki kabloyu tamamlayalım. Tamamdır. Kırmızı kablo, burada bir tane daha var. İlk önce arkadaşlar aynı renkte olanları yapacağız. Hadi bakalım. Bu son tombiş arkadaşlar. Ve bunu da tamamladıktan sonra dükkanımız tamamlanmış olacak ve bütün beyinleri satışa sunacağız. Haydi bakalım. Hemen şöyle şunu da yerleştirelim. Sonra buradaki kırmızı kabloyu da tamamlıyorum. Burayı da hemen şöyle tamamlıyorum. İşte bu. Başka kırmızı kablo kalmadı. Şimdi sırada sarı kablolar var. Hemen şimdi sarı kabloları şöyle tamamlıyorum arkadaşlar. Buraya da şöyle koyalım. İşte bu. Buradaki sarı kablo tamamlandı. Başka sarı kablo var mı? Aha, işte burada var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle şunu da tamamlayalım. Bunu da şöyle yerine koyalım. Başka var mı? Aa, burada bir tane daha varmış ya. Abi ne kadar da kablo var. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ölü Tombiş'in beyninde çok kablo var. Heh, tamamdır. Başka sarı kalmadı. Sadece şu an yeşil kablolar kaldı. Hemen gidelim buradaki yeşil kabloları da şöyle tamamlayalım. Buraya bir tane şöyle koyalım arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da şöyle ve şuraya da şöyle döndürelim. Heh, işte oldu. Başka var mı? Ve burada da var tabii ki. Daha olmaz mı arkadaşlar? Burası da tamam. Burası da tamam. Ve burada da yeşil kablo var. Hemen şunu da şöyle tamamlıyoruz. Ve burayı da tamamlıyoruz. Bakalım başka kaldı mı? Oh, burada bir tane daha varmış. Hayır. Neyse ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dükkanımız için her şey. Hadi bakalım. Bunu da şöyle koyalım. İşte bu. Bütün kabloları birleştirdim. Hı? Olamaz. Arkadaşlar Tombiş'in beyni çalışmaya başladı. Hemen şimdi buradan çıkmam lazım. Haydi bakalım. Wow, işte bu. Bakın arkadaşlar şu an elimde ölü Tombiş'in beyni var. Ve ölü Tombiş arkadaşlar beynini aldığım için bayıldı. <laughs> Hadi bakalım. Dükkanımıza gidelim ve arkadaşlar ölü Tombiş'in de beynini rafına koyalım. Şöyle dükkanımıza ölü Tombiş'in beynini yerleştiriyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Artık beyin dükkanımız satışa açık hale gelmiştir. Ama şu an akşam olduğu için maalesef ki müşterimiz yok. O yüzden müşterinin gelmesi için sabahı bekleyeceğiz ve dükkanımızda sabahleyin satışımızı yapacağız. Sabah oldu ve artık arkadaşlar dükkanımız açıldı. Haydi bakalım varmaya başlayalım. Buyurun buyurun köylüler. Beyin dükkanımız açıldı. Burada bir sürü tombiş beyinleri var. Buyurun buyurun buyurun. Aha, orada bir tane köylü var.
Aa, merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldin köylü.
Ben bir muzum, ben bir muzum, muz muz yemeye bayılırım.
Ya bu köylü arkadaşlar birazcık kafadan kontak gibi. Buyur köylücüm.
Abi ben bir tane şey istiyorum abi, tombiş. Tombiş beyni abi.
Alo, buradayım ya deli köylü.
Ha, abi bir tane ben tombiş beyni istiyorum.
Hop hop hop, buraya girmek yasak, çık bakalım oradan. Hangisini istiyorsun?
Abi Ben kız tombişe dönüşmek istiyorum. Kız tombiş yap beni.
Tamam hadi sana o zaman kız tombiş beynini satalım. Kız tombişin beyninin fiyatı tam 100.000 elmas.
Tamamdır abi. Aşırı ayarlayayım. Ha, ayarladım abi. Al bakalım 100.000 elması.
Bakayım. Oo, 100.000 elmas tamamdır. Al bakalım.
Eyvallah abi, bunu şöyle bir kafama takayım en iyisi. Aha, aha, ana kız tombişe dönüştüm la.
Aha, evet artık kız tombişsin.
Hadi bakalım. Gideyim şöyle kız tombiş olarak dolaşayım. Selamünaleyküm, ben kız tombiş.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, deli köylü kız tombişe dönüştü. Ve 100.000 elmas kazandık. Hemen şöyle 100.000 elmasımızı tabii ki de arkadaşlar kasamıza koyuyoruz. Haydi bakalım bağırmaya devam edelim. Buyurun buyurun buyurun. Beyin dükkanımıza buyurun. Tombiş beyinleri var. Hepsi tükeniyor sınırlı sayıda. Çok az kaldı. Buyurun buyurun buyurun.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba utangaç köylü.
Şey, ben beyin almak istiyorum abi.
Tabi tabi buyur, utanma utanma. Arkadaşlar utangaç köylü geldi ya. Bu ezik köylü. Hadi gel bakalım.
Abi şey abi ben bir tane tombiş beyni alacaktım da ne kadar abi, hangisini alsam sence? Ben artık ezik olmak istemiyorum abi. Ben artık üstün olmak istiyorum abi.
Tamam tamam merak etme. Sana şimdi öyle bir beyin satacağım ki seni çok üstün yapacağım. Sana hangisini satalım? Mafya Tombiş. Ben de sana Mafya Tombiş satalım ve sen Mafya Tombiş'e dönüştükten sonra herkes senden korkar.
Tamam abi, o zaman ben bir tane mafya tombiş alayım. Ne kadar abi fiyatı?
Bunun fiyatı toplam 200.000 elmas. Mafya Tombiş birazcık pahalı, yapacak bir şey yok.
Tamam abi, şöyle ben size atayım. Bir, iki, oldu mu abi?
Bakayım. 100.000 200.000. Tamamdır. Al bakalım.
Teşekkür ederim abi. Şöyle bir beynime takayım en iyisi. Ha? Oldu mu abi? Tamamdır değil mi abi? Artık ben mafya tombişim. Ezik değilim değil mi abi?
Yok yok değilsin, tamam. Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi. Hadi görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar utangaç köylüye Mafya Tombiş'i sattık ve 200.000 elmas kazandık. Hadi bakalım şöyle şunları da hemen sandığımıza yerleştirelim. Buyurun buyurun buyurun. Tombiş beyin dükkanımız var, buyurun buyurun. Aa, biri daha geldi arkadaşlar.
Merhaba, kolay gelsin Mamma Mia. Duyduğum kadarıyla tombiş beyinlerini satıyormuşsunuz.
Evet efendim buyurun.
Ben çok marjinal bir insanım. Yani öyle kolay bir tombişi satın almayacağım. Ha, elinizde ne gibi tombiş beyinleri var beyefendi?
Sizin gibi şöyle marjinal bir köylüye tabii ki de efendim yeşil tombiş gider. Yeşil tombiş tam size layık.
Mamma Mia.
Gerçekten de çok güzelmiş. Peki ya fiyatı ne kadar?
Fiyatı toplam 400 bin elmas.
Mamma mia, bu gerçekten de çok pahalı ama değer. Buyurun bakalım, 400 bin elmas sizin olsun beyefendi. Lütfen rica etsem bana yeşil tombişi getirebilir misiniz?
Tamamdır, hemen getiriyorum. Şunu şöyle kasaya koyayım. Arkadaşlar ne kadar değişik bir köylü ya. Marjinal köylüymüş bu. Ama 400 bin elmas kazandık. Şunları şöyle koyalım. Hemen efendim yeşil tombişin beynini size şöyle getiriyorum. Buyurun.
Ah vay canına. Hemen bunu kendi kafama takayım. Wow, yeşil tombiş gerçekten de çok marjinal, renklerine bayıldım.
Evet, gerçekten ise çok yakıştı beyefendi.
Ha neyse, haydi kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim. Oho! Arkadaşlar şu an sadece iki tane tombiş kaldı. Bir tane bizim tombiş, bu en pahalısı. Bunu 1 milyon dolara satacağız. Ve burada da ölü tombiş. Bunun fiyatı da 500 bin elmas arkadaşlar. Bakalım başka köylü var mı? Buyurun buyurun buyurun. Beyin dükkanımızdaki beyinler azalıyor. Bakın arkadaşlar çok az kaldı. Hadi buyurun köylüler. Kimler tombişe dönüşmek ister?
Ha, olamaz. Lütfen bana yardım edin. Yarım benim zombiye dönüşmek üzere. Lütfen beni kurtarın.
Aa, olamaz. Sen nasıl köylüsün be?
Beni bir tane zombi ısırdı ve birazdan 5 dakika içinde tamamen zombi köylüye dönüşeceğim. Bana hemen bir tane beyin sat evlat.
Tamam tamam, hemen satacağım. Ölü tombişi sana satabilirim. Hem zaten yarı zombi olmuşsun. Nasıl olur?
Oo, gerçekten de çok iyi olur. Peki ya fiyatı ne kadar?
Fiyatı 500 bin elmas.
Gittikçe dönüşüyorum.
Aa, git buradan manyak.
Hadi ver şu beyni bana.
İlk önce elması vermen lazım.
Tamam, tamam hemen veriyorum. Al bakalım işte. Elmas burada 2, 3, 400 bin, bir de 500 bin. Oldu mu?
Oh, tamamdır. Buyurun bakalım. Ölü tombişe dönüşebilirsiniz.
Sonunda şükürler olsun, hemen şunu beynime takıyorum. Oh, yaşasın. Kurtuldum, artık zombi değilim.
<laughs> Evet, artık zombi değilsin ve ölü tombişsin.
Ha, şimdi ölü tombiş olarak bütün arkadaşlarımı korkutmaya gidiyorum. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Of arkadaşlar, biz var ya paraya para demiyoruz ha. Şuna bakın. 100 bin, 200 bin, 300 bin, 400 bin, 500, 600, 7, 8, 9, 1 milyon, 1 milyon 100, 1 milyon 200 bin elmasımız olmuş. Çok ama çok zengin olduk.
Merhaba. Ben business köylü, iş adamı köylü. Efendim, elinizde sizin bir adet beyin var mı acaba? Tombiş beyni.
Tabii ki buyurun, burada bir sürü beyinlerimiz var derken bir tane kalmış. O da tombiş beyni.
Vay canına, işte istediğim buydu. Peki ya bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı efendim 1 milyon elmas. 1 milyon elmas. Çünkü en değerli tombiş bu.
Vay canına, satın alıyorum, satın alıyorum. Alın bakalım, işte 1 milyon elmas elinizde.
Oo, 1 milyon elmas. Tabii ki efendim. Buyurun size şöyle tombişin beynini vereyim.
Oh, hemen bunu kafama takmam lazım. Ha, şöyle takalım. Ah.
Vay, business iş adamı köylü. Gerçekten de çok iyi oldun he.
Teşekkür ederim. Oho, bundan sonra tombişim. Herkese hava atmaya gideceğim. <laughs>
Woo! Ve biz de çok zengin olduk arkadaşlar. 2 milyon 200 bin elmasımız var. Hemen şunları şöyle alalım. Of of of, paralara bakın arkadaşlar. Çok fena paramız oldu ya, artık sığmıyor yani, o kadar paramız var. Şimdi arkadaşlar bence bu paralarla gidelim. Evimizi elmas yapalım. Ve kendimize yeni lüks bir Ferrari araba alalım arkadaşlar. Woohoo! Ve bugünkü maceramızın da sonuna gelelim artık. O zaman bugünkü maceramızın sonuna geldiysek ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda iki tane video var. Onlara tıklayın hadi bakalım. Onlar da efsane video, kesinlikle izlemeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum sizi. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Zengin Gürol kaçar. Huhu! Wow!